Dostlarım, herkese yeni bir vlogtan merhaba. Güzel bir makyaj yaptım. Hafif bir makyaj. Bilmiyorum beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Selway'e gidiyoruz annemle. Anne kız günü yapacağız ama çok kalır mıyız bilmiyorum. Twist'e geçeceğim. Kaç bir şey beğenmişti annem. Onları deneyeceğim. <laughs> Biliyorsunuz denemeden olmuyor. İndirimde varmış. Öyle bakalım. İnşallah güzel olur. İnşallah beğenirim. Güzel olursa gösteririm. Artık ne yapıyorsam onu çekeceğim. Yani eve dönmeden ya da evde kapattığım bir vlog olacak. Başka bir şey çekmeyeceğim. Günlük bir vlog diyeyim. Havada bu arada çok soğuk. Bu arada bir tane video çektim TikTok'a. Umarım shorts kısmına atabilirim. Bir sosyal medyada birkaç bir şey hakkında konuşmuştum. Öyle makyaj yaparken. Bilginiz olsun. Şu havada bir ısınamadı ya. Güneş diyor ama güneş yok. Bulutlarla devam. Kendisi boş yapmayacağım, orada açacağım artık. Dostlarım bir store'a geldik. Store'a geçtik ama çok çekemedim. Annem bir turuncu mont beğenmişti. Ama satmışlar. Bir de maşallah 2 günde 500 lira zam koymuşlar. Türkiye'ye hoş geldin. Welcome to Türkiye. Türkiye yalnız welcome to Türkiye. Bakalım mı?
Sonra bakalım önce.
Şimdi bakalım. Ne haber anne, milyonda çık.
Ay merhaba. Ya o gün bir tane mont beğendim ama çok sıcak tutan bir mont.
Evet. Buraya bak.
Big Store'da ama 14 yaş. Giydim. Çok güzel oldu bana. Bugün de dedim ki Fikri şunu da görsün. Onun fikrini alayım alayım.
Ben sana anladım ama.
Satılmış. Sinir oldum. Sinir oldum.
Senin hep yaşadığın durum. Ama uygundu yani, 500 liraya satılırdı.
Evet ya. Çok.
Şu anda da 1000 lira olmuş o.
Evet.
Yuh.
Evvelsi gün 500, bugün 1000.
Fırsatçılık. Buraya bakmıyorsun.
Ay. Evet ya.
Ne haber?
Ya evvelsi gün 599'a düşmüştü.
İçinde diyor ki yok diyor.
Şimdi diyor ki 1000 lira diyor. Yani ayıp yani.
Bir de satmış bizim beğendiğimizi. Ayıp. Şey çekmeye çalıştım ama. Ama çocuk şey zaten orası, boş ver. Artık geçtik. Anneciğim çok güzelsin. Çok güzelsin.
Ederim. Sağ olasın aşkım.
Buradaki ağaç da çok güzel. Hep İstinye Park'takini çekiyoruz. Güzel. Dostlarım şöyle bir şey beğenmiştim ama bedeni yok gibi. İnşallah kalmıştır. Muzacı'nın mayolara benzemiyor mu? Çok güzel bence. Ne kadar acaba? Göremiyorum.
Aa, bayağı düşmüş. 519 lira mayo. Mayo kilo gibi. Ama 36 beden kalmış sadece defol diyor ama al bedeni olsa alırdım. Bayağı uygun bu arada. Outlet mağazası. Çok hoş. Ben böylelerini daha çok seviyorum. Böyle biraz kürk şeyi full değil de. Yani pahalı bu. Dostlarım gösteriyorum. Kolları şöyle oldu. Bence güzel ya. Ve simleri falan da vardı. Şu an çok yakından gösteremiyorum. Ama dökülüyor. Ama ilk giyişte herhalde. İkincisini giydim. Bence güzel oldu ama. Anneme gösteriyorum. Dostlarım şurada da şöyle bir şey varmış. Boğazını istersen kapatabilirsin. Ben muhtemelen kapatmam ama. Güzel ama. Bayağı beğendim. Bunu da alacağım. Ve bir tane şu şöyle bir şey var. Medium kalmış. İnşallah olur. Bunu deneyeceğim. Dostlarım çok güzel olmadı mı? Bayağı beğendim. Çok olmuş. Kolları şöyle. Çok beğendim. Bilmem siz beğendiniz mi? Hangisi favoriniz oldu yazın. Üçünü alacağım ama. Öyle. Detayları da çok güzel. Ay neyse 50 kere gösterdim şunu. Üstümü giyiniyorum. Yeter bir tane bugünlük. Ay çok şımarım neyse. Dostlarım. Aldık. Çok güzel şeyler aldık. Zaten gördünüz. Gördüklerinizden farklı bir şey almadım bu arada. Öyle çok güzel. Hep bayılıyorum öyle yumoş yumoş şeylere. Bence güzel ya. Mudo'ya geçiyoruz sanırım. Mudo'nun kokusu da yıllardır değişmedi. Ay, denerken yoruldum ya.
Şuna bak, bunlar tenekeler.
Bu muydu? Aa dur bir.
1090'lar.
Ay dur çekmem lazım. Bu nasıl bir noksan ya? Teneke mi o cidden anne?
Evet.
Aa. Yorum ne? Alınır mı?
Hiç alınmaz. Çöp. 50 liram gitti.
Yorumlayalım. Yani o değil de fiyatı saçma yani. Bir de bir yana bedava yapmışlar.
Neyse. Ama buranın ışığını beğenmedim. Değişik tepsiler var. Şu tahtalar güzel oluyor. Annem daha bakmaya devam ediyor. Ben de biraz sıkıldım, dışarı çıktım. Böyle bir şey almayınca ben çok sıkılıyorum. Bu arada belki söylemiş miydim bilmiyorum. Söylediysem kusura bakmayın. KFC'ye uzun zamandır gitmek istiyordum. Agora'ya gidebiliriz belki annemle ama daha kesin değil. Bir ara annemle gideriz diyordu ama bazen modu değişiyor. Gitmeyebiliyoruz. Gidersek çekerim o anda, gitmezsek ayrı bir video olur. Yeni açmıştı biliyorsunuz. Ama üstten geçitten geçeceğiz. Ay aşırı geriliyorum burada oradan geçmeye ya. Gerçekten fobim yani. Ben kötü oluyorum. Bu arada yükseklik korkusu gibi bir şey değil. Yükseklik korkum yok ama böyle o üst geçitler beni böyle bir şey yapıyor, panik yapıyor. Neyse. Bakacağız artık. Öyle. Bu arada bu videoyu koyduğumda kaç abone olurum bilmiyorum ama 1700 olalım artık demek istiyorum. Olmadıysak. Olduysak da 1800 olalım demek istiyorum. Evet, çok hoş yaptım. Bu arada makyajımı beğendiniz mi dostlar? Ya bazen ışıkta biraz daha farklı duruyor ama şöyle şu an. Bayağı kaçırmışım Allah her zaman gibi. Dostlarım. Bir anlar yaşadım. Üst geçitten geçerken. Çok fena. <laughs> Neyse. Anneme diyorum bugün KFC yiyeceğiz. Uzun zamandır yemek istiyordum ve açıldı. Bir seneden beri yemiyorduk. Çok aşırı da yemiyordum aslında daha önce ama kapandıktan sonra böyle daha bir aşkım depreşti KFC'ye karşı. Daha önce de biraz pahalı geliyordu. Şu an daha normal bence ama herkes çok diyor çok kötü, hayal kırıklığı işte şöyle böyle ama merak ediyorum. Agora'da açıldı bu arada. Agora AVM'de. Öyle anneciğimle deneyeceğiz. Çekerim yorumlarını denerken. Çok heyecanlıyım. Ne yerim bilmiyorum. Zinger yemeyi düşünüyorum. Ama bakacağım. O anki şeyime göre. Dostlarım şimdi Agora'ya geldik. Ay çok heyecanlıyım KFC için. Ve bayağı acıktım. Zinger yemeyi düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Ay çekmeyeceğim etrafı. Biraz yılbaşı modundan çıkalım demek istiyorum. Görüyorsunuz zaten. Bayağı acıktım bu arada bayağı. Var ya yani double zinger bile yiyebilirim. Yani iki tane ikili bile yiyebilirim. Dışarı çıkınca ama bir acıkma geliyor. Dışarıda bir şey var ha. Bu AVM'lerde, alışveriş yerlerinde özellikle. Tok olsan da yemen gerekiyor gibi.
Buradan mı çıkıyorduk? Çıkıyoruz. Dostlarım fiyatları da bir genel göstermek istiyorum ama TikTok'ta gönderili bir şekilde paylaştım ve yazılı bir şekilde de yorumladım. Oraya bakabilirsiniz. Fikret Sabuncu yazsanız direkt çıkarım zaten. Dostlarım geldik ve bayağı kalabalık. Bayağı. Aşırı. Bayağı kuyruk var. Zinger yemeyi düşünüyorum ama bilmiyorum, annem şu ekonomik menüye de bakıyor ama neyse. Ama doymam gibi geliyor. Çok heyecanlıyım ve çok acıktım. Bayılacağım. Zinger aldım. Anneme de Grandeur menü aldım. Kutu aldım. Aynen. Soslar bu arada ücretliymiş. O ekstra soslar veriliyor ya. Bilginiz olsun. Bekliyorum. Bu arada beklerken biraz yavaş çok sıra olduğu için ama hızlı ilerliyor olabildiğince ve hızlı da çıkıyor. Dostlarım geldi Zinger'ı. Heyecanlıyım. Şöyle. Büyük ama bayağı. Bayağı acı. Güzel. Biraz kuru mu? Çıtır bir şey var. Ama bayat değil yani. Ama bayağı acı. Özellikle annem verdi. Asıl bunlarıyla ünlü KFC. O çok parçalı daha güzel. Annem de Grandeur aldı. Annem de çekiyor. Ama asla bayat değil yani. Çok bayat, çok hayal kırıklığı diyenler olmuş ama gayet güzel.
Ne bayağı?
Ya tavuğu bazıları. Evet. Gayet güzel.
Buzluklar da geldi. Muhteşem.
Evet, nasıl? Ye.
Çöp. Çok güzel ve çok taze.
Ye. Evet. Seninki de yumuşacık öyle ekmeğin. Bakayım ekmeğine. İçine. İçini göster, içine. Aa, güzel görünüyor. Acı var mı?
Annemin az buzlu kolası dostlarım. Yorumumu söylüyorum. Zinger'ı çok beğendim. Bence güzeldi. Annemkini yedim. Birazcık bence çok güzel değildi. O tavuk parçası koymuşlardı iki tane anneme. Bir tanesini ben yedim. O çok güzeldi. Bir daha kova alalım sadece. O çok güzel olur bence. Ekmeğiyle, ya ekmeği mısır unu mu? Böyle bir sarı sarıydı ve biraz bayat demeyeyim ama kuru geldi. Yani ben ekmeğini çok beğenmedim. Patatesini de yani daha iyi olabilirdi bence. Ama zinger sevenler bence pişman olmaz diye düşünüyorum. Yani Agora'da yiyeceksiniz bence. Diğer yerleri bilmiyorum. Umarım sesini de duyuluyordur. Öyle. Ama bence kötü değildi. Yenir. 10 üzerinden 7 veririm ondan yani. Kötü de değildi. Zinger nasıldı? Beğendin mi Zinger'ı? Zinger güzel. Normal Zinger aldım. Double falan değildi. Patatesi de güzel. İçeceği çok güzeldi. Bu arada bütün buzları sana doldurmuşlar. Bende hiç buz yok. Doğru düzgün ya da eridi.
Belki seninkini mi öyle dediler acaba?
Belki. Yok iyi benim su. Boğazım yeni iyileşti benim.
Öksürüyorsun.
Çay falan içiyorum ya. Hemen soğuk bir şey bile içsem. O beni sanki koruyor gibi. Bir daha ama full kova yiyeceğim bir kere. Evet. Bayağı kalabalık ama. Enes çok konuştum. Ama güzel yani, beğendim ben. Sadece patates ekmek. 3 farklı. Bir de soslardan verebilirlerdi. Ücretliymiş o da. Yılbaşı modundan hala çıkamayan ben dostlarım. Çıkıyoruz. Ben ve yılbaşı modundan çıkamayan bir kız görüyorsunuz. Ay dostlar, videoyu da burada kapatmak istiyorum. Çok da güzel şeyler aldım. Ve KFC'mi de yedim. Güzeldi. Ekmeği ve patatesini beğenmedim sadece. Ama onun dışında zingiri çok güzeldi bence. Ve tazeydi de, bayat diyene hayal kırıklığı diyenler olmuş ama ya ben beğendim. Yani Agora'da yedim, güzeldi. Anneme de buradan teşekkür ederim. Annem de önden gidiyor. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur dostlarım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir yandan stres panik içinde geçiyorum. Ancak teşekkür ederim.
Çocuğa sinirlendi. Kulaklık vardı. Dedim bana mı baktı? Yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Genel aldıklarımı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Ve siz KFC denediniz mi? Yorumlarınızı almak çok isterim. Ve hayatıma ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Beni hayatınıza dahil ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Başka güzel videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.